Bak, bazen susmak yetmez. Bazen nefes bile yorar insanı. Anlatamazsın. İçine gömersin. Sonra bir yerde patlar. İşte burası.
Sigaram bile artık kesmiyor. Aldığım nefes bana yetmiyor. Haykırmak istiyorum dünyaya. Yenildim artık, kalbim söylüyor. Bu gece sesim yükseliyor. İçimde fırtına dinmiyor. Kırıldım ama ayaktayım. Düştüm diye yok olmuyor. Bu gece sesim yükseliyor. İçimde fırtına dinmiyor. Kırıldım ama ayaktayım. Düştüm diye yok olmuyor.
Yalnızlık kalabalıkta ağır, herkes yakın, kimse sağır. Güldüğüm her an maske, içimdeki savaş hala hazır. Yüküm fazla omuzlar, geçmiş susmaz, aklım bağırır. Kaybettiklerim konuşur, geceleri uyku kaçar, gerçek çağırır.
Bu gece sesim yükseliyor. İçimde fırtına dinmiyor. Kırıldım ama ayaktayım. Düştüm diye yok olmuyor.
Yenilmek bitmek değil. Bazen sadece durup nefes almaktır. Ben buradayım. Sesim kısık olabilir. Ama hala benim.